Merhabalar, ben Profesör Doktor Osman Çerezci. Şu anda bulunduğumuz mekan Üsküdar Üniversitesi Mühendislik Doğa Bilimleri Fakültesi'nin Temel Fizik Laboratuvarı'dır. Bu laboratuvarda öğrencilerimiz birinci sınıfta Fizik yüz bir ve Fizik yüz iki derslerine ait fizik deneyler yapılmaktadır. Bu deneylerde ileride okuyacakları derslerle ilgili fiziğin temel kanunları hakkında temel bilgiler elde ediyor ve laboratuvarlarda da deneylerini yaparak birikimlerini daha güzel bir şekilde elde etme fırsatı buluyorlar. Söz konusu laboratuvarımızda hava rayıyla Newton hareket yasaları incelenmektedir. E, basit sarkaç deneyinde yer çekiminin e, ivmesinin bulunması ve yay sabitleri ve diğer bir sürü deneyler mevcuttur. Fizik yüz iki deneyle ilgili de elektrik magnetizma ile ilgili son derece kapsamlı deney cihazları ve donanımları mevcuttur. Teşekkür ederim.